Merhabalar, İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölüm Başkanıyım. Bölümümüz 2007 yılında kurulmuş olup sektöre nitelikli mezunlar vermektedir. Bölümümüzün müfredatına bakıldığı zaman ilk 2 sene teorik dersler, 3. ve 4. sınıfta ise uygulama derslerinin olduğu, ağırlıkta olduğu bir müfredata sahibiz. Uygulama halkla ilişkiler ve tanıtım mesleği için oldukça önemli. Çünkü halkla ilişkiler ve tanıtım bir kuruluş için kuruluşun tüm iletişim süreçlerini yöneten bir yönetim görevi olarak konumlanıyor. Halkla ilişkiler uzmanı dışarıda hedef kitleye yönelik olarak etkinlik yapıyor, medya ilişkileri yapıyor, lider iletişimi yapıyor, kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yapıyor ve kampanya süreçlerini yönetiyor. O yüzden bütün öğrencilerimizin bu uygulama deneyimini elde etmesi gerekiyor. Onun dışında da uygulama atölyemiz var, İAÜ PR Atölye. Çok fazla ses getirdi sektörde. Çünkü öğrencilerimiz ilk önce neye bizim problemimizin ne olduğunu düşündüler ve halkla ilişkiler ve tanıtım mesleğinin farkındalığıyla ilgili bir proje yapmaya karar verdiler. Çünkü biliyorsunuz kamuoyunda halkla ilişkiler ve tanıtım dendiği zaman yanlış algılamalar söz konusu olabiliyor. Bazıları insan kaynakları, bazıları danışmanlık, bazıları sekreterlik gibi farklı görevlerle karıştırabiliyor halkla ilişkileri. Biz de dedik ki halkla ilişkilerin ne olduğunu kamuoyuna anlatalım ve Mesleğimin Farkında Ol projesini ortaya koyduk. Bu projede öğrencilerimiz kendi yazdıkları skeçleri oynadılar, afişler yaptılar ve kamuoyuna bir açık mektup yayınladılar. O dönemde medyada da yer aldık. Bizim için önemli olan sektörel dergilerde de yer aldık ve şu anda Mesleğimin Farkında Ol sloganı bize ait bir slogan oldu ve sektörde tanınmamızı sağladı. Sektör bağlantıları bizim için çok önemli. Bunun için Halkla İlişkiler ve Tanıtım Öğrencileri Sektörle Buluşuyor etkinlikler dizisini gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında akreditasyon bizim için çok önemli. Bölümümüz İLEDAK tarafından akredite edildi. Bu şu demek, biz uluslararası anlamda bir halkla ilişkiler uzmanının alması gereken eğitimi öğrencilerimize verebiliyoruz. Ve İletişim Fakültesi'nde akredite edilen ilk bölüm olmaktan dolayı çok gurur duyuyoruz ve bu kaliteyi sürdürmeye çalışıyoruz. Bunlara ek olarak ilk defa sektöre bir kitap çıkarttık. Bütün etkinliklerimizi bir kitap içerisinde topladık. Bu kitabın içeriğini tamamen öğrenciler oluşturdu. Bizi takip eden öğrencilerimizi, halkla ilişkiler ve tanıtım alanına ilgi duyan öğrencilerimizi özellikle sosyal medya hesaplarımızı takip etmeye davet ediyorum. Çünkü orada geçmişten itibaren yaptığımız bütün işlerimiz mevcut. Hepsini takip edebilir, detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Daha fazla bilgi almak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Teşekkür ediyorum.